Bir eğlence treninin lokomotif hariç on bir tane yolcu vagonu vardır. Her vagona en az sekiz kişi binebilmektedir. Bu trende altmış yolcu varken en az üç kişinin bulunduğu bir grup trendeki vagonlara yerleşebildiğine göre bu grupta bulunanların sayısını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi gruptaki kişi sayısını x olarak kabul edecek olursak ve bu grupta en az üç kişi varsa o zaman üç küçük eşittir x olacaktır. Yani en az üç kişi, üç veya üçten daha fazla kişi olabilir anlamında kullandık. En fazla kaç kişi vardır onu da bulmak için şimdi trendeki yolcu sayısını bularak başlayalım. on bir tane yolcu vagonu var ve her vagona en fazla sekiz kişi binebiliyor. Yani burada tam kapasite bindiği düşünülürse maksimum olarak seksen sekiz yolcu alabiliyormuş buradaki vagonlar. Ve zaten trende şu anda altmış yolcu varsa buradan yani seksen sekizden altmışı çıkarttığımızda yirmi sekiz yolcu daha binebileceğini anlayabiliyoruz. O halde bu gruptaki kişi sayısı da yirmi sekiz veya yirmi sekizden daha küçük olabilir. Çünkü bu gruptaki herkes vagonlara yerleşebilecekmiş. Burada şıklara baktığımızda da bizim bulduğumuz bu eşitsizliğin C şıkkında olduğunu görüyoruz. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.